Toros Üniversitesi tarafından düzenlenen Yaşamın İçinde Bir Hemşirelik Uygulaması, Yaşamsal Bulgular etkinliği, üniversitemizin kırk beş Evler, Bahçelievler, Mezitli ve Uray kampüslerinde eş zamanlı olarak gerçekleştirildi. Akademik ve idari personel ile öğrencilerin katılımıyla gerçekleşen etkinlikte tansiyon ölçümü, kan şekeri kontrolü gibi temel hemşirelik girişimleri uygulandı. Toros Üniversitesi Halk Sağlığı Topluluğu ve Hemşirelik Esasları dersi uygulama görevlisi öğretim elemanlarının katkılarıyla düzenlenen etkinlik, sağlık farkındalığını artırmayı amaçladı.
Ee, ne hissettiniz hocam? Kan şekeri tahlili şu an yapıldı, alındı yani.
Öncelikle öğrencilerimize gurur duyuyorum. Hakikaten çok başarılı yaptılar. Hiç gayet serin kanlı, artık yılların hemşireleri gibi.
Çok teşekkür ederim.
Ee, cesaretlerini de tebrik ediyorum. Çok başarılı olacaklarına da inanıyorum.